Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me oynuyoruz. Arkadaşlarım bugün kar güncellemesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni gelen çok güzel şeyler var gerçekten. Patenlerle kurabiye toplama oyunu, mini bir tane oyun, yeni kıyafetler petlere, yeni petler, çok güzel şeyler geldi gerçekten. Kar yağması ve yeni şarkıdan bir sürü şey arkadaşlar. Bu güncellemede, kar güncellemesinde çok güzel, yılbaşı güncellemesindeki güzel, çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Ben de bunu inceleyeceğim bugün. Ben <laughs> birazcık fazla kastım, evet. Kurabiye bu az bile aslında bence bazı insanlara göre. Arkadaşlar birazcık kurabiye kastım ve yani çok, yani birazcık aslında bu, çünkü çok hızlı kasılıyor kurabiye. Yani 10 dakika oynasanız bile bayağı bir kazanabiliyorsunuz. Ve bugün inceleyeceğim. İlk olarak patenlerle kurabiyeleri toplamakla başlayayım ve burada da bir şey var. Bu nasıl bir şey acaba? Aa, Duru geldi. <laughs> Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Arkadaşlar Duru geldi vallahi. Ben bunları bulmak için birkaç şey veriyor burada. Ama şu an hashtagleri göremiyorum. Arkadaşlar çok güzel şeyler olabiliyor. Paten kayalım bence. Paten kayak dedim arkadaşlar. Hadi şimdi biraz paten kayalım, kurabiye toplayalım arkadaşlarım. Şöyle hemen paten kayalım. Şuradan startımızı verelim arkadaşlar. Şurada güzel güzel alalım şunları. Allah, penguene çarptık, yazık işte. <laughs> Ya bir de kızıyor ya, Allah Allah. Kendi çarpıyor bilerek, kızıyor bir de. Şöyle hemen kurabiyeleri topluyorum arkadaşlarım. Çok güzel bir güncelleme. Benim en sevdiğim güncellemeler arasında oldu bu güncelleme arkadaşlar. Ve çok güzel böyle kurabiye toplamak çok eğlenceli. Duru da oradan <laughs> geliyor. Bu arada Duru'nun kanalında, benim kanalımda dostlar kısmında bulabilirsiniz. Bu arada dostlar kısmında arkadaşlarımın kanalları mevcuttur. Arkadaşlar abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi buradaki kurabiyeleri de alalım arkadaşlar. Ben en çok galiba güncellemede bunu çok sevdim. Ben sabaha kadar herhalde bu kurabiyeleri toplayabilirim. Şöyle alıyorum ve karlara değmeyelim, yavaşlatıyor. Şarkı da çok tatlı bence arkadaşlar. Ve buz pateni kaymak çok eğlenceli ya. Ben bayılıyorum bu buz pateni diye arkadaşlar. Ve oyunda da çok eğlenceli oluyor. Ve şimdi finish'e geldim. Biraz şuradan 146 tane toplamışım ve hepsini aldım. 146 gingerbread kurabiyemizi aldık arkadaşlar. Ben şimdi kalanları toplamak istiyorum. Sonra öbür güncellemeleri de bakacağım da niye öldüm ben şimdi? Kızıyor bir de penguen.
Ben bunu Adopt Me oyununu eskiden bilmiyordum. Çok eskiden. <laughs> Bu yüzden de bu güncellemeyi hiç görememiştim arkadaşlarım. Ve bu artık şu an ilk kez görüyorum. Yani ilk kez dedim. <laughs> Bu yıl gelen güncelleme ilk kez görüyorum. Yani ilk kez karşı karşıya oldum bu güncellemeyle. Çok güzel bir güncelleme arkadaşlar. Ben dün falan birkaç gün önce de böyle oynuyordum. Çok güzel kurabiye toplayabiliyorsunuz. Allah, penguene çarptık ve güzel petler de geldi. Tamam, bu var. Şimdi de arkadaşlar şimdi şuradan da biraz kurabiye toplayacağım. Allah, yine çarptık ama. Şimdi şu penguenleri de değmeyelim. Sonra öbür güncellemeleri de göstereceğim. Ve kıyafetimi de böyle mavi etekli yapmak istedim. Çok tatlı oldu. Galiba bitti gibi ama ben böyle birazcık daha kalanları toplayayım. Allah, penguene çarptık. Sonra zaten arkadaşlar öbür güncellemelere de bakacağız dediğim gibi. Ve finish'e geldik. Tamam, bir sürü yani birkaç tane daha topladık. Son kalanları burada 10 tane, 14 tanesini alıyorum. Ve Frost Fury şey geldiği zaman bu güncellemeyi göstereceğim şimdi. Bu arada geliyor ve mini game yazıyor burada gördüğünüz gibi de. Şeydeki gibi arkadaşlar, sonbahar güncellemesindeki gibi böyle bir mini game. Arkadaşlar böyle yine aynı böyle score, time left falan böyle var. Freezing Frenzy arada geliyor bir mini game arkadaşlar. Arada geliyor dediğim gibi. Allah. Şimdi şuna bir değeyim. Bunu göstermek için bunlara değmememiz gerekiyor ve süremiz var. Ben niye boş boşuna değdim ama göstermek için dediğim gibi. Bunlara değmeden bunu bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü daha fazla birazcık daha şeker kazanabiliyorsunuz. Allah ya ama. <laughs> Çok kayıyor ama bu. Şöyle gidelim. Bu çok kayıyor yani bunu beceremiyorum ben de. Her düşüyorum yani böyle. Bu güncellemede bir mini game. Sonbahar güncellemesindeki gibi böyle bir mini game ve beceriksizim şu an arkadaşlar. Bu güncelleme de güzel olmuş, bir mini game yapmışlar farklılık olsun diye. Ben bunu sevdim ama bunun nasıl nereden gidildiğini bilmiyorum. Sadece bazen oyun başladığı zaman bir haber veriyor ve oradan gidiliyor. Allah, bir düşmeseydim sonuncuda da ya. Şimdi de burada böyle şu an zaman da çok azalıyor. Toplara değmeden hemen şuradan geçelim. Ve top geldikten sonra hemen geçersek çok bir sıkıntı olmuyor. Ve geldi, şimdi de geçelim. Buraya da yine aynı şeyler. Şunlara değmeyelim. Allah, bu ne? Şöyle geçiyorum. Allah. <laughs> Değdik ya.
Bu arada daha fazla Allah bir dakika, süre bitiyor, süre bitiyor. Süre bitiyor, bir dakika, bir dakika, süre bitiyor şu an. Yazık bana, süre bitti. Aa, yapamadık. Ama 40 tane kurabiye topladım. Ama bitiremedim oyunu. Bir şey olmaz ama bence çok güzel bir oyun bu da. Bu da güzel bir bence güncelleme olmuş arkadaşlar. Şimdi öbürlerine bakacağım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Burada böyle kraliyet alanı var. Benim ev turu videomda vardı. Göstermiştim, kraliyet alanı demiştim. Böyle güzel bir kraliyet alanı var. Burada Winter King duruyor. Buraya da giriyorum. Bu güncelleme de çok güzel olmuş. Hemen oraya da girelim. Şu an 1266 kurabiyem var ve umarım biriktirirsiniz sizler istediğiniz kurabiye ve istediğinizi alırsınız. Arkadaşlar burada ben House Flipper da çekmeye çalışıyorum. Ay, çekmek istiyorum. Bir gün çekeceğim. Burası da çok güzel gerçekten. Burası da kraliyet alanı. Buranın içinde ilk şurada çok güzel karşılayan arkadaşlar karlar duruyor. Ben burayı çok sevdim gerçekten. Şu yukarıdaki şeylere bayıldım. Burada yeni eşyalar ve yeni petler gelmiş. Böyle çok güzel 120 gingerbread'lik çok güzel böyle bir aksesuar. Sonra burada da böyle bir tane şeker var. 240 gingerbread'lik kurabiyelik. Burada da çok tatlı bir Buy Holiday falan filan yazıyor. Toy oyuncak var. Bu da 400 gingerbread kurabiye yani. Burada çok güzel pet aksesuarları gelmiş. Şöyle çok güzel böyle karlı, böyle çok güzel gösteremiyorum da. Karlı çok güzel küpeler gelmiş. Bunlar kaç Robux diyorum. Gingerbread 1200 Gingerbread'lik. Burada da çok güzel karlı, çok böyle cam şeklinde böyle çok güzel bir kanat var. Bu da 2000 Gingerbread. Burada da çok güzel bir taç var. Bu da 1200 Gingerbread'e çok güzel. Arkadaşlar burada da petlerimize gelirsek Snowman var. Ben bunu çok bayıldım. Almayı da düşünüyorum. 2000 Gingerbread'lik bir tane çok tatlış bir Snowman'imiz var yeni pet olarak. Yeti var arkadaşlar. Bu da 6000 Gingerbread'lik. Sonra burada Linux'in adını tam bilmiyorum. Burada da 4000 Gingerbread'lik bir pet. Burada Snow Owl var. Bu da 1000 mi? 1 milyon. Bir dakika bakayım. Valla bu 1 milyon, ay 1 milyon diyorum pardon, ne 1 milyonu? 10.000 Gingerbread'lik. Bir de Mask Ox var. Böyle güzel güzel petler gelmiş. Burada da Robux olanlar alabilir. Frost Fury diye ben bunun tadını nereden çıkarıyorum bilmiyorum. Üstüne biniyorum böyle.
Çok güzel. <laughs> Bunu da Robux olanlar alabilir ama bu çok Robux değil mi arkadaşlar? 800 Robux ama ben Robux'lu şeyleri çok da sevmiyorum. Gerçekten çok güzel bir kraliyet alanı ve şu üstüne bayıldım. Burada da böyle bir güncellememiz vardı. Güncellemelerden bir tanesi pet, aksesuarlar, sonra paten kayarak kurabiye toplama, sonra kar yani ağaçların karlı ve karın yağması ve şarkı da güncellenmiş. Çok güzel olmuş bence. Son olarak galiba bir tane daha güncelleme vardı. Oraya gideceğim şimdi. Pet Wear yeri arkadaşlar. Orada da yani güncelleme değil de yeni kıyafetler gelmiş. Ben çok bayıldım. Yakında alacağım. Şöyle gelirsek yeni böyle çok tatlış olarak arkadaşlar böyle çok tatlış ayıcıklı bir tane şapka gelmiş. Böyle bakalım, çok tatlı, 150 by 150 TL. Çok güzel bence. Yani 150 TL derken anladınız siz. Sonra Snow kar gözlüğü çok güzel. Bu vardı. Bu da bu güzel ama çok fazla. Böyle bir ayakkabı 750'lik. Sonra böyle çok tatlış bir şapka 200 lira, 200 paracık. <laughs> Nasıl desem bilemedim. Bir de burada çok güzel bir şapkamız var. Çok güzel yılbaşılı. Bu da 250'lik. Ben bayıldım gerçekten. Çok güzel kıyafetler gelmiş. Bu güncelleme dediğim gibi çok sevdim arkadaşlar. Birazcık daha paten kaydıktan sonra videomun sonuna geleceğim arkadaşlar. Şuradan paten kaymaya başlamak istiyorum. Ama galiba kurabiye kalmamış. Neyse biz de öylesine kayalım. Gerçekten kaymak çok eğlenceli. Şöyle boş boş kayma time. Arkadaşlar ben videomun sonuna geliyorum şimdi. Penguene çarptık. Sizleri çok seviyorum. Bu güncelleme çok güzel bence. Ben bayıldım arkadaşlar. Burada kraliyet alanı böyle çok güzel kar yağıyor. Çok güzel şarkılar var arkadaşlar. Böyle çok güzel olmuş. En son şöyle bir gezeyim dedim. Bu arada videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dostlarım kısmından arkadaşlarımın kanalını bulabilirsiniz. Oradan abone de olabilirsiniz. Arkadaşlar böyle gezelim. Çok güzel gerçekten bu güncelleme. En sevdiğim güncellemelerden bir tanesi olmuş bulunmakta. Böyle geziyorum arkadaşlar. O zaman ben şurada ineyim arkadaşlar ve videomun sonuna geleyim. Şu kardan adamın yanında çok tatlış bir kardan adam. Ben şimdi videomun sonuna geliyorum. Umarım beğenerek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Sokak hayvanlarını unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.